Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2'de Venezuela serisiyle oynuyoruz. En sonki bölümde şu hangi ülkenin hatırlamıyorum da, pardon, Kolombiya'nın önemli bölgelerini almıştık ki tamamen alamadık, puan yetmedi. Şimdi burada bir ülke vardı, Ekvador. Ekvador'un alabildiğimiz kadar toprağını alacağız. Ki bunu tamamen alırız büyük ihtimalle de. Şöyle şöyle bir de şurada bir adası var. Bunu alalım. Ondan sonra buraya da bayağı fazla adamımız gidiyor. Şimdi şu turu bir geçelim. Evet, Venezuela olarak bayağı büyüdük. Şimdi ana amacım şu Panama sonraki işte. Şu adamların bir yerleşsin hayırlısıyla. Şöyle 12.000 kişi şuraya gitsin. Şimdi şu adamlar gelecek abi, tamam. Panama'ya karşı savaş ilan edebiliriz de onun için dursunlar. Şuraya bir liman yapalım. Şimdi asıl amaç Brezilya. Şimdi Brezilya güçlenmeden ki dünyadaki en güçlü şu anda 12. ülke. Bizden daha güçlü değil ama şimdi pasta hesabı, aman bismillah oyun gitti. Hı. Şimdi benim müttefikleri çağırmam. Benim müttefikler ABD karşıtı. <laughs> Şey bilmiyorum Brezilya'ya karşı gelirler mi? Şimdi Uruguay ve Paraguay'a diyeceğiz ki abiler. Dur. Aman aman öyle değil. Siz şeye saldırın. Brezilya'ya saldırın diyeceğiz. Brezilya'da onlarla uğraşırken tak direkt bütün Brezilya'yı alacağız. Tabi alabildiğimiz kadar da. Bolivya çok büyük olur. Yeter ya. Başka ne olsun? Başka başka. Şili olsun da. Dur dur dur. Bir de Şili savaşsın. Ordu bölmek değil mi kardeşim? Bölsünler. Şimdi burada önemli olan üçünde kabul etti bile. Tamam. Hay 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 hay. 4000 adamdır ne? Ha şurada tamam. Ortağım. Nereye gidiyorsunuz biliyor musunuz mu? Şura var ya. Şu denize gidin de siz. Sizden değişik planlarım var. 7000, 12.000. Valla bakalım önümüzdeki tur saldıracağım. Şimdi Brezilya ordularını sevk ediyor. Bakalım nasıl bir şey olacak. Lan ilk de kaybetmeyin ya. Ortam savaş ilan ediyoruz. Başka hiçbir yapabileceğim bir şey yok. Çünkü oyundaki ana mantığımız bu yönde. Ortam ne örüyorsunuz biliyor musunuz? Saldırın da saldır saldır. Yani biraz iyi yerleşememiş olabiliriz ama şeyde Brezilya'da bırakacağımız darbe çok fazla.
Bakalım. Şimdi Güney Amerika'yı alırız. Şu 5000 kişi direkt Alpania'ya geliyor. İşte Güney Amerika'yı alırız. Oradan Orta Amerika'ya. Ondan sonra nere olabilir? Nere olabilir? Kuzey Amerika'ya gideriz. Sonra yapacak pek bir şey yok. Zaten Kuzey Amerika biraz uzun süre. Kanada'nın fazla toprağı olduğu için. Tamam, şu 6000 kişi dursun da aman aman ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben şeye güvenemiyorum. Mesela küçük bir devlet olsa, mesela biz işte Mali senaryosundayken Arnavutluk bana savaş ilan ediyor. Ya kardeşim, her şeyi geçtim. <laughs> Tamam, toprak meselesini de geçtim. Ya kardeşim, ben oyuna birinci ülkeyim. Hani ordumuz biraz güçsüz ama 30.000 kişi. O zaman 30.000 vardı. Şimdi 50.000'e falan çıkardık da. 30.000 kişi ordum var. Senin 5.000 falan anca var. Niye bana saldırıyorsun ya? Barış ilanı götürünce de hemen kabul ediyor. Adamlar korkup hemen kabul ediyor. Yani değişik bir şey. O yüzden oyunun bazı böyle değişik sıkıntıları var. Ha, tabii ekseriyette iyi oyun. Ona bir şey diyemem. Maşallah, maşallah, maşallah. Dışarıda da anasını şey yapıyorlar da. Tövbe tövbe ya. Şimdi bu pasta meselesi acılar. Brezilya'da en çok toprağı bizim almamız lazım. Paraguay veya Uruguay'ın bilmiyorum. Brezilya'nın ordularını nasıl bir şey yaparlar ama yani Brezilya'nın onları yenmesi lazım. Ama bu şey değil. Kesinlikle yenmesi lazım. Yenmezlerse Brezilya'nın güneyini onlar alacaklar. Ben bir de Paraguay ve Uruguay ile uğraşmak istemiyorum. Aslında uğraşılır ama bir bakalım yine de. Ne olacak? Ortağım şuraya gelin de. Şimdi bak bak bak, Paraguay nasıl çıkmış. Aslında 18-19 bunlar güçsüz devletler ya. Brezilya bunları alması lazım. Ama biraz sonra alabilir. O da biraz sıkıntı. Şu anda hiç kimse bize şey yapmadı işte, Brezilya'ya saldırdık diye bir ben diplomatik ilişkilerini askıya alan hiç kimseyi görmedim ki, görmesem çok daha iyi olur da. Brezilya'dan da herhangi bir ordu saldırısı görmedik. Gerçi orada bir 3000 kişi vardı da bize saldırmadılar. İşleri iyi. Hele şu 8000 kişiyle bir kıyı saldırısı yapayım. Şu şeyden hat çekmeyi düşünüyorum. Paraguay'ı durdurursa işte Brezilya'nın büyük kısmı benim olacak. Tabii daha onu da becerebilirsek de.
Venezuela. Ulan bunlar da çok değişik adamlar ya. O kadar savaş mavaş çıktı. Yani savaş dediğim iç savaş da bilmiyorum, halk biraz daha şey destekleri gibi. Maduro değil de Maduro'nun diğer şey var. Adam var bu Amerikan merkezli. Onun destekleri gibi de tabii halk bilecek. Çünkü biz Venezuela'da veya Güney Afrika'da yaşamadığımız için ki Güney Afrika'da şey dışında Brezilya ve Küba dışında biraz yaşam zor. Onlar çok diktatör sıkıntısı çektiği için. Yani çok önceden tarihten nasıl anlatayım da yani bayağı önce ya işte bu İspanyollardan sonra bayağı sıkıntı çektiler. Gerçi İspanyolların da öldürdüğü insanların haddi hesabı biraz yani bir tek Allah biliyor da onlar da çok sıkıntılı. Bayağı insan işi yaptılar da. O yüzden Venezuela şimdi o konuyu şuna getiriyorum. Venezuela'nın başkan konusunda birini desteklemek bence bizim için mantıklı değil. İşte ne yaptı? Emre Durmuş abi vardı. Ruhi Çenet vardı. Onlar ne yaptı? İşte çektiler ettiler. Gördük ki adamların ekonomisi baya kötü. Adamların ekonomisi kötü. Adamların ekonomisi sıkıntılı. Ama hayırlısı canım herkes için diyecek bir şey yok. Ondan sonra ne diyordu? Maduro seçime mi müdahale ediyor diyordu. Öyle bir şeyler vardı da. Bilmiyorum ne olacak. Şurada var ya Viora mı diyor? Victoria olmaz da herhalde. Oo bana saldırmaya başlıyor. Vay vay vay. Vay aslanım vay. Saldır la. Adamsan saldır. Kavasa bari. Ne derseniz de Emir Efendi şey mi yapacağım lan? Koskoca Brezilya'ya hiç müdahale olmadan mı alacaksın? Aslında öyle düşünüyordum. Ne bileyim kardeşim yüzde... Dur. Kaçı? %32. %29, %30'unu zaten <laughs> müdahalesiz aldım. Öyle girdiler çıktılar bizim çocuklar da. İş müdahale de gerektirebilir elbette. Bakalım 56 kişiyle nasıl bir şey yapabiliriz? 56. Güzel rakam ya. Bu şeye benzedi. Bu kolonilerde İspanyol Portekiz savaşı olur. Yani işte Güney Amerika'da işte Brezilya Portekiz şeyi. Bizim bu Venezuela'da şey İspanyol da pek Maya işte Maya Aztek dediğim yani pek Amerikan yerlerinin şeyi yok, tuzu yok. Onlar katledildiği için. Geçiyor onlar da ta şurada ya. Şu Panama tarafında da.
Ona benzedi de tabii bilmiyorum, Portekizler artık anasını satayım nasıl savunuyorlarsa. Ortam şu topraklar değerli, şu topraklar değerli. Ortam hatta gir, hatta gir, hatta gir ortam, hatta gir. Valla bir falso verirsek <laughs> adam buradan <laughs> Venezuela şeye kadar, Küba'ya kadar gider biliyor musun adam? Durmaz. Oyun bilmiyorum. Önceliği nedense karşı tarafa veriyor. Tak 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 tak. Evet, sürekli de maşallah autosave. Bakın gördüğünüz gibi hiç şu toprak alma şeyim yok. Tamamen adamları keseceğiz. O yüzden ortam hızlı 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 hızlı. Hızlı abi, çak geç çak geç çak geç çak çak geç. Aa, dur konuşamadım da. Çakın geçin çakın geçin çakın geçin. Hiç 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 şey yapmayın. Geride kalan topraklar alınır da işte alınması çok uzun sürüyor. Toprak işi biraz sıkıntı. Bu turu da bitirelim, ondan sonra kaydı sonlandıralım. Brezilya'yı almak hiç kolay değil ya. Acaba bölümün adını İspanyol Portekiz Savaşı koysam ikisi de benim müttefikim. Sıkıntı çıkacak. Ne? Yüksek enflasyon mu? Ne enflasyonu amına koyayım ya? Allah'ım ya. Allah al. Al. Biraz yatırım arttıralım da. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Bu bölümde Brezilya'ya karşı büyük bir savaş başlattık. Önümüzdeki bölüm Brezilya Savaşı'nı sonlandırırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.